Hepinize selam arkadaşlar. Bir gün bir gün vlog çekeceğiz A V M'de.
Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün hafta sonu vlog çekiyoruz ve biz A V M'ye gelmeye karar verdik.
Yağmur yağıyor.
Bakalım. Evet, dışarıda bayağı bir yağmur yağıyor. İçeride bizi neler bekliyor göreceğiz.
Islandım, sırılsıplak oldum.
Evet, bayağı bir ıslandık. Şimdi içeri geçeceğiz. Nelerle karşılaşacağız göreceğiz bakalım. Neler yapacağız. Maksat zaman geçsin. Hadi gidelim o zaman. Hadi gel. Evet arkadaşlar, şimdi A V M'ye giriş yaptık. Ne aldın öyle bakalım. Şimdi geçelim, yukarıya doğru gideceğiz. Asansörler çalışmıyor galiba. Yürüyeceğiz mi? Sen yürü istersen. Merdiven çıkmış gibi. <laughs> Çok yüksek burası. Şimdi asıl üst kata geldik. Gel buraya. Koşma. Şöyle bir üst kata çıktık. Sanırım bu alan açık. Gel bakalım.
Anne ne oluyor oyun parkına?
Efendim?
Oyun parkına gidiyoruz.
Şurada bir şey var ama bilmiyorum, gel. Arkadaşlar gerçek gibi.
Evet, gel.
Evet. Korsanlar. Yavaş, sakin ol.
Sana sarılabilir miyim?
Hiranur, şimdi içeri geçeceğiz.
Anne anne bak bak bir bak.
Sen onu kaldırabilir misin? Oha! <laughs> Kaldıramazsın ki. Vurdun. Çalışmıyor ama galiba. Vurdun. Çok iyi.
Size vurayım mı?
Hayır hayır. Bırakalım yerine, kızacaklar şimdi. Kızacaklar. Hadi gel, hadi gel. Gel bakalım. Bak burada da herhalde şeyler var. Ee, evet. Çarpışma oyunu. Gel bakalım. Hira gel bakalım. Gel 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 gel. Ata mı bineceksin? Binebilir misin? Hiranur şimdi seni şuraya bindirmek istiyorum. Gel bakalım. Oraya koyacağım, tamam mı? Ama ilk önce gel gidelim şuraya. Şöyle bir tur atalım, olur mu? Gel. Şurası oturma alanları. Gel.
Seni şimdi içeri sokacağım. Şimdi buraya geldik. Seni buna bindireceğim. Bakalım sürebiliyor musun? Olur mu?
Olur.
Çalıştıralım.
Anne bir şey soracağım.
Umarım çalışır.
Anne bir şey soracağım. Ee, şey. Ee, oğluma gidecek mu?
Bakacağız şimdi. Başlıyor, başlıyor.
Start'a basacağım.
Evet, şimdi başlıyor Hiranur. Olmadı mı?
Olacak biraz.
Bak diyor ki oyun açılana kadar direksiyonu çevirmeden kırmızı düğmeye basın diyor. Orada kırmızı düğme var mı? Bak şurada.
Başlıyor.
Başlıyor Hiranur. Şu an saniyeleri bekliyoruz. Güzel bir sürüş bekliyorum senden.
Sekiz, yedi, altı, beş, dört, iki, bir.
Biraz gaza bas ha.
Bir.
Biraz gaza bas.
Gaza bas gaza. Ha, yetişmiyor.
Baş baş.
Ne yaptın? Gene oyunu geriye saydık. Bu. Evet.
Tamam.
Yapacağız inşallah.
Aa, aa.
Bu ne ya?
Gaza bak.
Tek bir tuşumla oldu. Başlıyor sanırım. Bu sefer yapıyorsun.
Hadi hadi hadi.
Evet başlıyor.
Gaza bas gaza.
Gaza bas gaza. <laughs> Evet evet sağa git anneciğim, sağa git. Sola sola sola. Sola sağa git sola. So, çevir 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 çevir. Yapabilirsin. Çevir çevir çevir. Çevir çevir çevir. Sağa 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 git. Düz git düz git düz. Düz düz düz.
Evet evet düz git. Sol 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 biraz otobüse çarp. Bir tane daha çarp. Geç geç geç. Ya sürekli çarpıyorsun bir yerlere. Denize girersen yanarsın. Denize girersen yanarsın.
Anne anne anne.
Denize girersen yanarsın. Gittin. Nereye gidiyorsun anneciğim?
Anne
Tekrar alana girdin, şükürler olsun. Ve bitti galiba, bitiyor. Gaza basabiliyor musun?
Evet bakıyorum.
Bas bas, hızlan hızlan. Hadi anneciğim, hadi biraz acele. Gaza bas. Yoruldun mu? Ve bitti galiba. Bitmedi bitmedi. <laughs> Arkadaşlar yardım edin ben de. Gaza bas. Ve oyun bitti arkadaşlar. Hiranur bayağı bir zorlandın. Ayakların resmen yetişmiyordu gaza. Ellerin mi acıdı? Şimdi bak şimdi oyun alanına girmemiz için yarım saatlik bir vakit istiyorlar.
Anne ne olur şimdi kuma.
Biz yarım saat kalamayız. Bu alanı dolaştıktan sonra belki bir ufak tur atabiliriz A V M içinde. O yüzden gel seni şuna bindirelim, gel. Motora bindirmek ister misin?
Hayır.
Motora binelim.
Ama bildiğim.
Hayır o değil, gel bakalım. Gel bak şimdi sana motor bindireceğim. Hiranur şu köşede yüz boyama var. Baksana. Arkadaşların yüz boyuyor. Sen de boyamak ister misin? O zaman boyayalım mı?
Ama bu son.
Tamam bu son olsun. Hadi gel. Bekleyeceğiz, sıra bekleyeceğiz. Arkadaşlar biz yüz boyamaya doyamıyoruz bir türlü. Yine karşımıza yüz boyama çıktı. Şimdi suratına kelebek modeli istedi bu sefer. Sürekli uğur böceği istiyordu. Biraz farklılık olsun. Evet. Dön bebeğim. Çok güzel oluyor.
Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Evet arkadaşlar, Hiranur'un suratını boyadılar. Çok güzel oldu. Ama birazcık kazağın kirlendi. Hiç de bir şey olmaz. Gel şimdi şurada bir şey gördüm. Ee, yılbaşı ağacı. Ondan sonra süsleri var orada. Şunun şapkasını denemek ister misin? Hadi gel gidelim. Beğendin mi? Bak şimdi gel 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 gel. Hiranur. Arkadaşlar şu an yılbaşı süslerinin başındayız. Şuna bakar mısınız?
Bunu beğendim.
Çok tatlı değil mi?
Evet.
Bakar mısın? Bebeği böyle koyalım, gel koyalım. Şunu da başından alalım. Gel bakalım. Şöyle aslında Hiranur, şöyle bir ufak ağaç almamız gerekiyor baksana. Şöyle ufak bir ağaç alıp senin odana koyabilirdik de değil mi? Çok hoş değil mi? Şunlar. Görüyorsun. Bu yılbaşı ağaçlarının süsleri de burada var. Birazdan aşağı kısma gideceğiz. Oradan da bakacağız zaten. Hadi.
Alalım.
Onu nasıl alacağız annem? Alırsak eve nasıl götüreceğiz?
Götürürüz.
Götüremeyiz.
Götürürüz.
Tamam hadi gel fiyatını soralım.
Evet arkadaşlar, gidiyoruz aşağıya hamburger yemeye. Hadi siz de gelin benimle.
Gel. Şimdi buradaki e, sanırım şey çalışmıyor. Yürüyerek aşağı ineceğiz. Evet. Biraz zor olacak.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Çok eğlendik.
Çok eğlenceli bir gündü. Eğlendin mi sen?
Evet.
Yüz boyama yaptın, biraz oyun oynadın. Şimdi de hamburger yemeye götüreceğim seni. Videoyu burada bitiriyoruz arkadaşlar.
Abone, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Bay bay. Sizleri çok seviyoruz.